Benim küçük dinozorlarım, Dinozorcraft serimize kaldığımız yerden sizlerle birlikte ve yeni dinozorlarımızla devam ediyoruz arkadaşlar. Diyeceksiniz yeni dinozor ne? İran'dan ithal ettiğimiz dinozoru söylemiyorum Emad Naghi. Bunu biliyorsunuz zaten, geçen bölüm açıklamıştık. Bu bölümde sizlere çok güzel bir haberim var. Yorumlarınızı okudum. Abi bitirme bitirme deyip on beş bin like mı ne atmışsınız? Size çok teşekkür ederim. Evet biliyorum bu seri herkese hitap etmiyor ama sevenler öyle bir birlik olmuşsunuz, öyle bir like atmışsınız ki bu videoyu da güzel like gelirse seriye öyle devam edeceğim. Bakın gerçekten güzel like'larla devam edeceğim. Emad kardeşim benim. Bak sana ne diyeceğim.
Hop.
Bizim dinozorumuzun şekli mi değişti ve götü şeye sığmıyor. Farkında mısın kardeşim?
Dino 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 dino. Oğlum sen içeriye girsene birazcık ya.
İçeri arkadaşlar bu değişti.
Harbiden değişmiş bu.
Niye değişti? Şimdi siz bana sürekli yazıyordunuz ki abi işte şu dinozor modu var. Bunu kurar mısın? Bunu kurar mısın diye yazıyordunuz. Arkadaşlar e, onu kurmadım. Onu kurduğum zaman paket çöküyor ve bütün emeklerim boşa gidecekti. Yani bütün harita gidecekti. Öyle bir sorun oluyordu. Denedim. Sonra bu Jurassic Park modunu yapan arkadaş ne diyor? Ben diyor para öde diyor bana. Bana diyor on bir dolar para öde diyor. Ben sana diyor modun daha gelişmiş halini vereyim. Ödedim.
Sen istiyor daha iyi bir mod, verecek bana yüz dolar.
Siz de... Evet. yüz dolar değil. Onların birimiyle on bir lira, bizim paramızda iki yüz yirmi lira mı ne ödedim işte.
<chuckles>
Neyse gittim modun full haline aldım.
Oh mis.
Ve oyuna bakın şimdi et Jur yazdım. Bir sürü yeni dinozor eklendi. Bir sürü, bak şurada iğnelerden görün. Bir sürü yeni dinozorumuz var artık. Dinozorların şekli falan filan değişti. Böyle her şey değişti arkadaşlar.
Ya o modun boyutu arttı ya.
yirmi megabaytlık bot o, mod oldu bize yetmiş bir megabayt. Siz de ne yapacaksınız şimdi?
Aynen öyle.
Aa bakın bakın bak diğer dinozorlarımızı görüyorsunuz. Bakın şu an kamerayla gösteriyorum. Bakın hatta zoom nasıl yapıyordum ya? Ee, neydi onun adı? Aa yine bilmediğim.
İçer neredesin sen? Sen neredesin?
Ee, şu an kameralarla seni görüyorum. Sen şu an üsttesin Emad kardeşim benim.
Gel içeriye gel, içeriye gel. Şunun şu bir güzelliğine bakar mısın?
Ee, görü bu, onu o, Emad onu diğer tarafa getir. Göremiyorum onu şu anda kardeşim benim. Dur kamerayı Kamerayı döndüremiyorum arkadaşlar.
Ya bunu sana nasıl getireyim ben?
Neyse şimdi diğer numaralara da bakacağım. Bakın şimdi size şeyi göstermek istiyorum. dört numara bir daha. Bizim su şeyimiz var ya, bak şu altta. Emat'la öldü mü? Ha yok. Emad o ölüyor mu? Ne yapıyor? Damage mi yiyor sudaki?
Yok yok. Yok.
Sudaki damage yiyor olabilir, bir şey diyeceğim.
Şey. Yemedi yemedi.
Emin misin? O sanki ölüyor. O sanki ölüyor arkadaşlar. Kameralardan gördük ama bilmiyorum. Neyse ölürse onun D N A'sı var artık. Yapabilecek bir şey yok arkadaşlar. Bunlar ölüyor.
<giggles>
Bunlar ölüyor. Ben anlamıyorum bunlar neden ölüyor. Gerçekten anlamıyorum neden öldüklerini.
Ah.
Kameraya girip çıktıktan sonra arkadaşlar hiçbir yaratık gözükmüyor. Emad'ı bile göstermiyor. Galiba Emad'ı da mob olarak görüyor.
Hı?
Bakın şurada duruyor. Umarım ölmüyordur. Neyse şimdi yapacağımız şey şu. Yeni D N A'ları bulmamız gerekiyor. Yeni D N A'ları nasıl bulacağız arkadaşlar? O bizim aletimiz vardı ya hani bize D N A toplayan. Ondan birkaç tane yapacağız ve haritanın uzaklarına gitmemiz gerekiyor. Bunu da nasıl yapacağız? Emad diyorum ki artık Jurassic Park arabası yapması zamanı geldi. Sence de yapalım mı?
Ne?
Bir tane bir Jurassic Park'ın arabası var arkadaşlar.
Ciddi misin sen?
Onu yapalım ama siz de o sırada bakın. Şimdi seri devam ediyor. Like atmayalım, abone olmayalım diyorsanız gelecek bölüm gelmez. Hiç umurumda değil. iki yüz lirayı verdim geçtim.
Bana ne? Hiç umurumda olmaz Emad kardeşim benim.
<chuckles>
Ben böyle diyorum. Şöyle kahve...
Ama ben inanıyorum ki bizim güzel chatimiz like'larıyla ve abone olmasıyla ve hatırlatıcı oluşturmasıyla bizi şereflendirecektir efendim.
Evet ve hatırlatıcı demişken arkadaşlar Squid Game'i bekleyenler yarın saat on beşte Discord'da Squid Game çekeceğiz.
Evet, teşekkür ediyorum.
Yani siz on dört otuz gibi Minecraft Evi Discord'una gelin, Squid Game'i bekleyenlere söyleyelim. Şimdi Emad bir de...
Aynen öyle. Squid Game. Hadi bakayım.
Aynen öyle arkadaşlar, bu arada şunu da öğrendim.
Dinozor. Bana şimdi dinozor yap. Konumuza dönelim.
Bizi kandıran arkadaş vardı ya Emad, yok işte yüzde yüz D N A çıkartıyor. Arkadaşlar onu ben yorumlara koydum ki ben zaten videoda dedim yapmazsan dedim seni rezil ederim dedim.
O kimdi? O kimdi? Onu ben bulacağım.
Yorumunu koydum videoya. Ben yaptım. Aa, bu neymiş biliyor musun? Kemikleri, e, kemikleri birleştirmeye yarıyormuş.
Ne abi?
Hani oradan kemikler çıkıyor ya. Yani o kemiklerin daha güçlü birleşmesine öyle bir yorum gördüm. Doğru mu gördüm, yanlış mı gördüm bilmiyorum. Şimdi aracımız bu. Bunu yapabilmemiz için Emad kardeşim benim beni e, deri deri eğere ihtiyacımız var.
Hangisini yapıyorsun? Hangisini yapıyorsun?
Bizim deli gibi eğere ihtiyacımız var. Neyse sen bana üç sarı, iki kırmızı, bir kaktüs yeşili, bir de açık yeşil boya. Ford yaz aramaya. Ford'u yapalım. Sen boyaları hallet. Ben de o sırada arkadaşlar arabayı yapabilmem...
Tamam.
Yapamıyoruz. Arabanın tekeri balçık istiyor kardeşim benim.
Neden?
O zaman biz seninle iş başa düştü.
He he. İş başa düştü.
O zaman ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Yolumuzun üstünde yeni fosiller arayacağız ya. Ee, bizim şu maden topladığımız şeyin adı neydi? Ee, modun adı neydi Emad kardeşim benim? Adı neymiş? Quarry. Evet, ben bunun adını nasıl unuttum ya?
Ha, aynen bak çok tatlı bir ismi vardı.
Quarry. Ee, evet. Quarry'yi alıyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız?
Esprisi bile var. Nereye query?
Ya Emad'cığım. E, aa! Şöyle değişik bir şey çıkardı. Acaba bu moda yeni mi geldi bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi şu query'yi ben almaya çalışayım. Sonra bunlardan bayağı bir yapalım sizlerle birlikte. Diyeceksiniz niye bayağı yapalım? Gideceğimiz yerlere koyacağız. Biz bir daha maden yapmayacağız. Bizim yerimize madeni query kardeşimiz yapacak. Tabii bulursam. Gençler şimdi merak ettiğim bir şey var. Şu bulduğumuz şeyler acaba bu makinenin içine giriyor mu? Girmiyor. Bunları kağıda sarabiliyor muyuz Emad kardeşim benim? Var mı sende sarıca...
Paket yap abime.
E, paket yapacak kağıdımız yok galiba. Eski ölmüş Sinan'ın kemikleri de burada arkadaşlar. Emad gel bakayım şuraya. Gel bakayım kardeşim benim şuraya.
Geleyim abi de bana bir tane şey böyle sandıksı bir şey yapabilir miyiz acaba?
Gel.
Ben içine koyayım şu malzemeleri.
E, şu, şunun altına koyabilirsin. Ben de o sırada ne yapacağım biliyor musun? Çiçek var mı Emad senin envanterinde?
Evet evet şu an çiçekleri koydum buraya.
Ha, o zaman çiçekleri getir. Ha, boya olarak değil. Başka bir şey için yapacağız ya şimdi. Onun için var mı?
Ha çiçek, dur bekle bekle az önce çiçekler vardı.
E, getir. Getir bir kardeşim benim. Bak şunun etrafına doldur. Ben de elmas alayım. En çok yorumlara yazılan şey de demişsiniz ki Buğra abi git şeyi, ha bak şunun, evet onun etrafını yap, onun etrafını yap, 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 yap. Ama e, karanfiller oluyor mu bilmiyorum Emad kardeşim benim.
Olur olur.
E, şu köşelere koymadın. Şimdi bana şeyi ver. Hayvanları tutup şey yaptığın şey var ya, aletimiz.
Ha bu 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 Gravity Gun.
Gravity Gun. Arkadaşlar demişsiniz ki abi Gravity Gun'a şimşek çakarsa e, şey oluyor, adını siz söyleyin. Update'leniyor, bir üst versiyona geçiyor.
Ne?
Bunu da şey Twilight Forest Emad sana at dediğimde at, tamam mı? Benim elimde olsun. Ama şimşek acaba sen, Emad ilk defa elmas alıyor bu seride.
Tamam.
üç, iki, dur ben atayım ya, ben atayım. İkinci elimde dursun bu.
E, tamam mı?
Ay yapamazsın öyle, yapamazsın öyle.
A
Bence onu yere atacaksın.
ha, ya nasıl?
Şimşek mi ona çakacak yoksa senin elindeyken şimşek sana mı çakacak?
Şimşek, şimşek.
Mesela bana çaktı.
Ee, ol, sana mı çarptı?
Ga- galiba bana çaktı az önce.
Olmadı. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Krem at bunu. Başla şunu deneyeceğim şimdi. Merak edin.
Portalı, portalı kapat, portalı kapat.
Portalı kapatacağım. Bekle kardeşim. Tamam. Aa direkt güzel su geldi direkt mis gibi. Koy oraya bir tane şey kardeşim, toprak var mı?
Koydum.
Koy. Çiçekleri tekrardan koy. Böyle bütün elmasları bitiriyormuşuz arkadaşlar. Hep sizin yüzünüzden olur biterse. Sen de dursun o zaman, al. Ben atayım. Hazır mısın?
Ver.
üç, iki, bir.
Evet.
Oldu.
Oldu lan.
Updatelendi. Oha dediğiniz doğru çıktı. Yani her zaman doğru çıkıyor da yani. Evet bırak bir bırak bir bırak. Ver onu bana.
Evet, evet, evet.
Çok iyi arkadaşlar, o zaman bunun için hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi yapmam gereken şöyle bir şey var. Emad, bizim acil inek fa...
Şunu kapatıyorum.
Kapa kapa. Twilight Forest'a gitmeyeceğiz arkadaşlar. Crazy Craft'a gideceğiz. Ee, hatta yayınlarda gidebiliriz. Şimdi şu yapmamız gereken şey şu. Ee, şurada T-Rex'imiz var ya Emad. Direkt şeye gitmeden önce T-Rex'i artık buradan alalım.
Evet.
T-Rex biz büyütmeden kendi büyüyecek. T-Rex'i tutuyorum. T-Rex gel buraya.
Tut, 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 tut. Tamam.
Sakin ol T-Rex. Tamam mı? Gel bakayım benimle birlikte.
Ya benim kazmam nerede ya? Benim kazmam nerede ya?
Ben... Ben de gel Emad gel, hızlı bir şekilde gelsen. E, hatta yatabiliyorsan yat. Sabah oluyordu bir kişi yatınca galiba. O modumuz olması gerekiyor.
Tamam, hemen halledeyim, halledeyim abi ben.
Hemen yat. Arkadaşlar bu T-Rex'i ayrı yer yaptık. Bu sağ taraf, bunu ayırın demiştiniz. Oğlum şunu yesene. Oğlum şunu yer misin?
Ya T-Rex diyor ki ben acıkmadım ama Emad acıkmış.
Bir şeye sinirlendi galiba. Şu diğer dinozorlar...
Sana.
Hayır hayır bana... Oğlum bana sinirlense dur bakayım mesela şurada şunları göstersem ne yapacak? Dur dur dur.
Oo, yalnız nasıl gidiyor baba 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 baba.
Baba baba ava gidiyor, ava gidiyor. Hadi ye oğlum. Dur. Bunlara mı sinirlendi? Niye sinirlendi bu?
Ne bileyim abi. Belki sinirli değildir. Belki genel olarak böyledir. Belki sinirlenmeye programlanmıştır.
Anlayamadı. Lan! Emad bir şey bana vuruyor. O ee, şunu aşağı, Allah Allah kahretsin.
Yo yo, iskelettir o.
Al iskeleti ye. Allah Emad sen şu iskeleti öldür de. İskeleti öldürür müsün?
Tamam tamam tamam. Gel.
Lütfen lütfen iskeleti öldür. Öldürdün mü?
Gel gel ha, T-Rex şu an gayet rahat duruyor burada.
T-Rex rahat duruyor mu? Onun kamerası kaçtı? Ona da kamera koymuştuk diye hatırlıyorum.
Evet evet, şeyde yukarıda.
Ko Aa, ama onu bağlamamıştık. Yine orada orayı kestim arkadaşlar. Orada beni iskelet yine öldürmüştü. Kamerayı bağlayamadan yine iskelet öldürmüştü.
Hı hı.
Şu dinozor çok büyüdü arkadaşlar. Şimdi e, T-Rex'e şey yapalım mı?
Ya buraya koymuşsun bak.
Büyütelim bence T-Rex'e Emad. Nasıl, ne diyorsun?
T-Rex'i o zaman şöyle yapalım.
Ama büyütelim. Şöyle bir şey var Emad.
Bekle.
Sen bütün alta elektrik döşemen gerekiyor şunların altına. Anlatabildim mi?
Şöyle büyütelim.
T-Rex kaçabilirmiş. Öyle de bir yorum okudum.
Evet evet dur. Ben, ben onu, onu bir ayarlayayım, bekle. Daha büyütme.
Dur dur gözünün önünde büyütüyorum. Hayır büyütüyorum. üç, iki. Ama burada sıkışır bu ya. Emad oyundan kaçtı. Emad kaçma. Bir şey yapmayacak. üç, iki, bir.
T-Rex'i büyütme.
Oo! Oğlum hayatımızın hatasını mı yaptık Emad? Yap.
Umarım seni çiğ çiğ yer.
Yedi.
Harbi mi?
Yemin ediyorum yedi.
Kaldı iki dilek hakkım.
Ya saçmalama.
<laughs>
Arkadaşlar direkt yedi sahtekar. Besle...
Fena bağırıyor yalnız ha.
Emad, oraya koyun getirelim mi Emad kardeşim benim?
Fena bağırıyor. Bana kızdı şu an. Koyun mu?
Koyunu bir bırakalım yanına.
Sen koyunu koyamadan.
Ya hayır, koyunu fırlatacağım yanına, bir dakika dur. Sen redstone blokları da... Ay kamerayı bağlayamadık ki daha biz. Dur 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 dur. T-Rex yanıma gelme sakın. Koca oğlan. Koca oğlan. Bir de yorumlara şey yazmış birileri. Abi işte sen Jurassic Park'ı önerdin, izledik dediğin kadarmış falan filan yazmışlar. Çok mutlu oldum. Emad hemen yedi. Ha, dur dur.
Versene onu bana bir. Dur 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 ver. Ver bir hay- şey içeri başka bir mob açacağım.
Şu kamerayı bak.
Ver. Şurada şey var.
Beni, beni atacaksın.
Zombi var ver. Hayır hayır zombi.
Yapma. Yaparsan yüzüne bakmam. Yaparsan yüz... Ya ne abi yani yaptığın terbi... Emad verme.
T-Rex.
Emad yedirme.
T-Rex.
Yapma.
Yiyeceğim mi oğlum?
E. <laughs> Yemiyordu.
Şş, oğlum yiyeceğim mi? <laughs> Yemiyor lan.
Dur şuraya. Bu çiğ et yemiyor muydu? Şuna bir et atalım şuraya da. Aa dur, pişmiş de var.
Galiba doydu.
Doydu değil. Arkadaşlar bu arada e, şöyle bir sorunumuz var. Kitap gitti. Modu güncelleyince gitti. E, aranızda bu modu çok seven varsa, oynayan varsa lütfen bizim destek Discord sunucumuz var. Oradan katıl e, şey yazsın. Ben bu modu seviyorum ama yaptıklarını da bize göstersin. Ben paralı modu vereceğim ona. Yeter ki bizi bilgilendirsin o arkadaş. Bu modu oynamayı seven varsa direkt bizim destek Discord'umuz var. Oraya yazsın, yaptıklarını atsın. Paralı modu vereceğim ona. Diyeceğim ki söyle bize, öğrenelim. Ama şimdi Emad burada çok vakit geçirdik bence. Artık şey yapalım, neydi onun adı?
Evet evet fazla vakit geçirdik. Dişlerini bilemeye başladı. Biz kaçalım abi.
Ee, inek bulmamız lazım Emad. İnek farmı, koyun farmı. Şu koyunları çok arttırmamız gerekiyor. Çünkü şey bunları artık yemek değil, şey yapamayız. Hadi canlarım benim, sizi ben az önce çiftleştirdim mi? Hadi biraz daha büyüyün, biraz daha büyüyün.
Tamam tamam. O zaman ben de Gravity Gun varken ben gideyim şey bulayım.
Tavukçuklar. Ee, e, inek bulma, şu an şeye gidelim biz.
İnek.
Adını sen söyle. Ee, bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Ne bulmamız gerekiyor?
Balçık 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 balçık.
Balçık bulmamız gerekiyor. Balçık bulmak için de şey gitmemiz gerek. Sula.
Gideceğiz.
Zaten orayı biliyoruz çünkü oradan şey toplamıştık canım kardeşlerim. Emad kardeş.
Araba araba yapıp öyle mi slime bulmaya gitsek?
Bebeğim, arabayı yapmak için zaten slime lazım. Benim küçük <laughs> benim küçük zekalı arkadaşım.
Ha tamam, beynini yakayım dedim de.
Şimdi şunlardan bir tane bırakacak şekilde topla Emat'cığım. O diğer taraftakilerden de. Bir tane kalsın çünkü bunlar virüs gibi yayılıyorlar. O sırada şu quarry'nin yapımına bakalım sevgili genç arkadaşlarım. Ee, elmas, demir, el... Oo, bu da çok şey istiyor arkadaşlar.
Önce Query'sin.
Ya Emad artık saçmalamayı bırakıysın.
Çok sarıyor ya Query'nin muhabbeti aşırı güzel.
Ee, bir şey diyeceğim.
Chat, chat'e yazsanıza Query ile alakalı esprilerinizi.
Ee, hayır.
Hepsini tek tek okuyup bir sonraki bölüm yapacağım ha.
Bu serinin yorumlarını okuyan tanışlarım oluyor. Diyorlar ki bunlar nasıl çocuklar?
Çok eğlendim. Çok eğlendim.
Bunlar bunlar diyorlar nasıl çocuklar? Hani Wikipedia gibi
Kuyemeyen çocuklar.
Evet, saçmalamayı bırak. Bunlar diyorlar nasıl bu kadar Wikipedia gibi yorumlarım var diyorlar. Yani yazın arkadaşlar, gerçekten yazın, okuyoruz hepsini. Okumaya özen gösteriyoruz anne. Swamp'a geldik gençler. Bakın burada bir tane köylü var şapkalı. Emad gördün mü bunu? Şey, aa, anlayam şey burası anladığım kadarıyla şey biyomu.
Ağaç ta- şey pardon, çiçek tarlası mı burası?
Ee, bizim vardı ya.
Sizin gibi bir çiçeği burada bulmak çok basit oldu da.
Ya kes sesini kardeşim benim.
<laughs>
Anladım bizim klasik şey biyomu. Biyomun adını unuttum. Niye F üçe basmadım ki orada? Anla işte ne biyomu olduğunu, anladın mı?
Ya gel yanıma gel, burası swamp işte, tamam gel.
Aa, çiçek biyomu işte. Onun İngilizcesini unuttum bir anda.
Ha, flower, flow, flower forest.
Flower Forest. Aa, timsah var. Ulan dur.
Ne?
Oha, şunu alıp bizim oraya getirsek mi? Şunu galiba artık yok da.
Timsah mı?
Ee, timsah vardı, slime de vardı. Oğlum bu ne?
Kertenkele.
Bence evet.
O!
E, oğlum bu nasıl bir şey lan? Bu ne la?
Vahşi bir yaratık kendisi.
Oğlum bunun ağzı neresi, totosu neresi anlayamıyorum ki.
Ya sen bırak onu, ağzını boş ver, uzak dur ağzından.
Neyse. Ee, evet galiba uzak durmak gerekiyor.
Vuruyor şu an sana.
Vuruyor. Evet ve benim iki kalbim olduğunu fark ettim. Balçık to alabildim mi hiç? Yoksa creeper patlamasına mı gittiler?
E, hayır, sağ tarafta var. Gel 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 gel. Bak sağ tarafta bir sürü.
Ee, çabuk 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 onları alalım. Şu arabanın teker...
Suyun ortasında görüyor musun?
Ee, sen suyun ortasındakine git. Ben de şu sağda gördüm bir tane. Onu alayım Emad kardeşim benim.
Tamam gel oğlum gel oğlum gel oğlum.
Bun, bunların hepsi arkadaşlar arabanın tekerleği için. Bunların hepsi arabanın tekerleği için. Gel buraya. Gel buraya. Gel bakalım sevgili kardeşim benim. Seni bir güzel seni bir güzel keseyim.
Hop hop hop.
Emad bu arada doğada şey bulabiliyormuşuz. Adını sen söyle.
Seni.
Ee, beni değil. Ee, dinozor çıkartabilirmişiz arkadaşlar doğada. Doğada, doğada evet gerçekten.
Doğada. Ama nesilleri bitmiş ve biz onları canlandıran arkadaşlar değil miyiz?
Ya öyleyiz de silahı var arkadaşlar bunun. Ben de
Paralı pakete özel mi yoksa şey mi?
ya anlayamadım eski versiyonda var mıydı? Oynayanlar biliyor mu? Ama buradaki tekstürler de değişmiş gençler. Nasıl değişmiş mi? Yani adam gitmiş mesela dart yapmış. Aramaya dart yazayım at. Bildiğin dart okları var. Zehirli. Şeyi uyutuyorsun.
Sakinleştirici.
Ya sakinleştirici. Bir de burada şey olmuş arkadaşlar. Dinozorlar birbirlerini yiyor. Animasyonlu. Modu o kadar değiştirmişler ki biz bugün gördük. Emad'la az önce test ediyorduk onları. Aşırı derecede E, aşırı ya bildiğiniz canlı canlı yiyor dinozorlar birbirlerini.
Ben bunu canlı canlı izlemek istemiyorum.
Lütfen bilgilerinizi bizimle yazmayı unutmayın. Önemli olanlarını da siz kalpliyorsunuz biliyorsunuz. Bu arada bu hangi modu?
Aa dur gel, şurada bir ev, kulübe bir şey var.
Nerede kardeşim beni?
Bak şurada şurada şurada.
Bu ne la? Bu nasıl bir şey?
Oğlum sen bir <giggles>
Ya o kulübeye ilk serinin başına gitmiştik, orada bir şey yok. Kaç tane balçık oldu sende?
Ha öyle mi? Ben de on beş.
O, o bende de şey var kardeşim benim, adını sen söyle, yedi tane.
Kaç gerekiyor?
Ee, bence arabayı eve döndüğümüzde yaparız. Bu kadar geldik ya. Başka chunklar daha açalım. Oralara quarry'yi koyalım. Başka fosiller arayalım hadi. Yeni chunk'ımıza geldik gençler. Şimdi burada mega quarry koyacağız. Aslında buraya koyalım. Tamam mı? Aa, Bak bu da galiba değişik bir fosil.
Şu tarafa koyarım.
Ha, bu yaprak fosillerinden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi şuraya bir tane koyalım, unutmayalım. Bu burada başlasın, tamam mı? Bunu unutmamak için benim taktiğimi yapıyoruz Emad kardeşim benim.
Tamam.
Buradan yukarı çıkıyoruz. Çıktıktan sonra şuraya e, şey dikmemiz gerekiyor. Hani buraya koyduk. Anla. Anlatabiliyor muyum? Yani buraya böyle saçma sapan bloklar koyuyorum ki buraya koyduğumuzu unutmayalım.
Anladım.
Şimdi bir de çöl biyomuna da koyalım. O kadar şey query yaptık arkadaşlar. Yani bence bunların şeylerini kullanalım yani, nimetlerine.
Şöyle de query.
Çöle de query. Her tarafa query arkadaşlar. Şimdi buranın aşağısına da şura... Aa bakın. Bu yeni.
Ne yeni?
Yok yeni değil. Ama galiba tekstürü değişmiş.
Ya sen bizi niye gaza getirip duruyorsun ya?
Ya ne bileyim, moda o kadar para verince iki yüz on lira sen...
Ne demek ne bileyim, her şeye de şey yapmaya gerek yok. Gerçi evet var.
Quarry'lerin maden kazması uzun sürecekti gençler. O yüzden çıktım. Aslında bizim de maden yapmamızı istiyordum. Yani biz de gidelim yeni fosilleri kendimiz görelim istedim ama arkadaşlar zaman kaybedecektik. Quarry'ler o işimizi görüyor. Zaten serinin başına bol bol biz fosil aramıştık. Şimdi size şöyle bir haberim var. Biliyorsunuz ki benim çizgi romanlarım vardı. Artık bire düştü. Birinci sayı bitti komple. İkinci sayı kaldı. Çizgi romanı alıp bana Instagram'dan fotoğraf alan arkadaşları arayıp teşekkür ediyorum. Bunu da biliyorsunuz. Benim Instagram'la ilgili bir sorun oldu. Aslında Instagram yeni bir özellik getirmiş arkadaşlar. O da ne Emad kardeşim benim, biliyor musun? Mesajları getiriyor ve benim bundan haberim yoktu arkadaşlar.
Ya ve Instagram sürekli bir özellik getiriyor.
Instagram gitmiş. Bana gelen çoğu mesajı istenmeyen klasör diye bir şey var. İstekler de değil. Hani böyle hakaret içerebilir diye sandığı mesajları böyle elemiş. Ama çoğu da oraya gitmiş. Ben de diyorum ya, yayında size dedim. Ne oluyor bana D M gelmiyor arkadaşlar. Onu orada anladık. Şimdi tek tek buldum. Arkadaşlara mesaj attım. Aramadıklarım varsa lütfen bana Instagram'dan lütfen tekrardan mesaj atın. Neyse bakın nereye geliyorum. Çok tatlı bir iki arkadaşımla konuştum. Böyle yaşları küçüktü. Çok sevdim onları. Duru ve Yağız'ın en çok sevdiği seri buymuş. Dinozor Craft'mış ve onlara söz verdim bu seriden onlara selam söyleyeceğimi. Onlara buradan da selam söylüyorum. Şimdi Emad kardeşim benim. Bizim Emad da söylüyor.
Ben de
Mürekkep kesesine ihtiyacımız varmış deli gibi.
mürekkep kesesi <laughs> ya daha zorlayıcı şeyler ister misin?
Evet. E... <laughs> O zaman git bul kardeşim benim. Mürekkep kesesi bana bulur musun Emad kardeşim benim?
Ne bileyim, dinozor dişi falan ise de Burak'a söktürmeye çalışayım o T-Rex'in dişlerini.
Ee, yok sen git, neydi ona da, onu bulmaya çalış o zaman, tamam mı?
<chuckles>
Anlaştık mı? Sen onu bulmaya çalışırken çok gerekiyor Emad kardeşim benim.
Tamam, mürekkep kesesi kaç tane gerekiyor sana?
Yani her tekerlek için dört tane gerekiyor.
Çok çoktan kastın.
Anlatabildim mi sana?
Woo!
Yani o kadar.
Tamam, görüşürüz, ben uzun bir süre yokum.
O... Emad onları bulmaya gitsin. Ben de o sırada aslında Gravity Gun sende değil mi? Bir dahakine ben alayım onu senden de.
Ee, evet.
İnek minekleri de getirelim arkadaşlar. Dinozorcuklarımızın karnı aç. Onlara yemek vermemiz gerekiyor. Yemek yok, hiçbir şey yok. Nasıl doyuracağız biz bunları? Hiçbir fikrim yok.
Bunlar boyalar.
Ha tamam, onları ver. İlk önce dur, tekerlekleri yapalım. Ee, üzerime slime'larını da atarsan çok iyi olur kardeşim benim.
Tabii ki.
Şimdi iki tane tekerleğimizi yaptım kardeşim benim. Geriye kaldı iki teker daha.
İki mi?
Ee, evet bir tane yapılışta iki tane veriyormuş. Ee, öyle güzel bir olayımız var.
Süper. Slime'ları attım.
Tamam. Dört tane oldu. Onlar bitti. Şimdi kızıltaş yenileyicileri yaptırmıştım sana. Onları da atarsan bana.
Ee, şöyle attım.
Onları o zaman şunu ve şunu şimdilik atacağım arkadaşlar. Emad'a da arkada çalıştırdım. Boş dursun istemedim. Bunu da yapalım.
Aa, tabii tabii yaptık bir şeyler.
Ardından e, deriye ve eğere ihtiyacımız var Emad kardeşim benim.
Ben şu yemekleri ısıtıyorum.
Şimdi bize bir şey diyeceğim.
Deri var.
Biz geçen hafta yok bu seride değildi. Tamam arkadaşlar bir de bana şey diye yorumlarda kızıyorsunuz. Hep crazy atıyorsun, crazy atı.
Eğer var.
Ee, eğer var mı bizde?
Al.
Varsa ver, onu craftlayabiliyoruz.
Sandıktan çıktı.
Ee, yorumlarda bana şey olarak çok kızıyorlar. İşte sürekli crazy atıyorsun, bunu atmıyorsun. Arkadaşlar seriler çok olduğu zaman size yemin edebilirim karışıyor. Aklım karışıyor. O yüzden az olması daha iyi oluyor. Hani ajan niye başlamış, niye başlamıyor? Bir şeyleri bitirmemiz lazım. O yüzden bu seriyi bitirme fikrim vardı. Ama siz de dediniz ki bitirme, bitirme, bitirme. O yüzden uzatacağım bunu. Haftada bir gelecek ama gelecek sevgili kardeşlerim. Son olarak şimdi şunu da yaptık mı? Sonra aa tabii ki şunu...
Eğer attım üstüne, eğer attım.
Bunu da yaptık. Tamam, eğeri aldım kardeşim benim, kullandım. Şunları gerek yok.
Hayır, bir tane daha attım.
Ay bak şimdi tek ihtiyacımız olan şey boyalarımız. Boyalarımız da bizim arkadaşlar neredeydi?
Boyalarımız orada.
Burada bir yerdeydi.
Bak tam orada.
Evet tam burada.
Hepsini koydum.
Hepsini koydu. Evet hazırsanız aslında bu ar...
Aa, ben koyayım mı? Ben koyayım mı?
Bunu mu? Ah kardeşim benim. Artık yeni arabamız burada arkadaşlar. <laughs> Çık. Çık. Çık seni pislik adam.
Pislik bir insan oldun sen.
Evet senle takla takla.
Nalet bir insan oldun resmen. Hayır! Hayır!
<laughs> Senle takıla takıla öyle oldu. Evet. İşte bu araba o şey mister Krabs'ın <laughs> arabasına benzemiyor.
Çok özür dilerim.
Bak, bak yere bak, yere bak.
Çok pardon, yanlış oldu.
Arkadaşlar şimdi normalde bu araba e, şey e, bu mu veya diğeri atlayamaz. Bak şimdi bu arabaların bir tanesi şey yapıyor. Bütün çimenlerin içinden geçiyor.
Oğlum çok iyi lan.
Bütün çimenlerin içinden geçiyor. E bak bunun bir ray sistemi var, tamam mı? Onu koyuyoruz. Hani e, safari turları oluyor ya şeylerde, adını sen söyle. E, e, raydan çıkmıyor.
O raydan çıkmıyor mu?
Yavaşlatma koyuyorsun falan filan.
Aa, araba kırılıyor, araba kırılıyor.
Evet arabanın...
İlerle dur, ilerle dur.
E, evet Emad artık arabaya ne bir şey diyeceğim bir dakika.
Hayır.
Emad niye buraya böyle şeyler ko- Evet anladığım kadarıyla bu şeymiş.
Bekle, yoldaki taşı kaldırıyorum.
Taşı kaldır kardeş. Aha arabayı galiba ben şey yaptım. Neyse araba içtiyse iki kilo...
İner misin şu arabaya? Gerçek bir şoför görmeni istiyorum. Tab
Tamam araba eline geldi nedense. İş bence daha iyi. Oğlum ben ne yapayım, şeyler geliyor. Koy bir. Ha koyunca düzeliyor.
Tabii tabii.
Evet. Neyse. Sevgili zombicik. Artık buradan gitmenin vakti geldi. Ya kardeşim benim buralar bizim parklar. Bak görüyorsun değil mi? Yanlaya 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 yanlaya. Selam dinozorcuklar.
Evet, evet. Ee, çok yanlama, çok yanlama aman diyeyim.
Çok yanlama. Bir dakika bir dakika kardeşim benim. Şöyle şuralardan bir çıkalım edelim. Aa dur bir saniye koyun var, dur ezme. Ezme. Emad nerede sendeki şey, adını sen söyle bana. Ee, cihaz nerede cihaz? Sendeki cihazı versene bana.
Nerede?
Kaç oğlum, kaç. Kaç oğlum.
Ya Emad şu cihazı ver. Şu koyunu atacağım T-Rex'in yanına. Yemek vereceğim T-Rex'e. Ya Emad...
Niye T-Rex'in yanına koyun atıyorsun?
Ya yesin diye. Ver şunu bana.
Aa, çok zekice. Al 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 al.
Kardeşim benim, Allah razı olsun. Ver şunu bana. Ver şunu bana. Allah ka- Lan niye kaçıyorsun?
Kaç kaç. Hayır.
Gel buraya. Nereye gidiyorsun? <laughs> Ya, e, ya, ya sen nasıl bir insansın?
Arabayı kaçırıyorum. Bir tur atıp geleceğim.
Arkadaşlar şu koyunu öldürmeden aşağı indirebilirsem T-Rex. T-Rex oğlum bak ne var burada. Bak yemek var.
Tiro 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 tiro.
Ee, gel. T- Trentilo. Bunun adı bundan sonra Trentilo. Silencio var. İspanyol'da sessizlik deme. Bu da Trentilo olacak bundan sonra. Gel.
Su içiyor ha, su içiyor baba baba, görüyor musun?
Al bakayım.
Su içiyor.
Bak suyun içinde takılıyor. Trentilo. Bak oğlum önüne koyayım. Aa, aa, dur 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 Emad dur. Tre, tre, Emad ye, Emad, Emad yiyebilir seni Trentilo.
Bili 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 bili. Oğlum sakin ol. Şşş, sakin sakin.
Biz e, yedi. Ben dedim sana yiyebilir diye.
Şşş, sakin olabilir. Benim etimi beğenmiş olabilir.
Tamam. Hadi bunu ye Trentilo. Bunu ye. Hadi evet evet sinirlendin. Evet hadi gözümüzün önünde ye bunu.
Lütfen Burak'a yesin.
Hadi.
Lütfen Burak'a yesin.
Aa, yiyor arkadaşlar. Ağzını açtı. Ağzını açtı hadi ye. Oğlum yesene. Oğlum sen etçil değil misin? Şunu ağzına mı sokmama gerek?
Ya yemiyordur belki, istemiyordur.
Neyse elektriği çarptırarak öldürdüm şeyi. Adını sen söyle. Ee, koyun öyle bir öldü. Tamam. Şimdi yapacağımız şey şu şeye bakmaya gidelim. Ee, araç sende değil mi Emad?
Araç bende ya, bende.
Ha aracı şey kaybetmedi sakın. O... Evet sende değil mi Emad? Araç sende, dur.
Bende bende.
Ezme. Bas git.
Atla. Nereye gideyim?
Arkadaşlar koordinatların olduğu yere git. Şimdi bakalım query'lerimiz bize yeni fosiller bulabilmiş mi? Kardeşim benim çek sağa, çek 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 çek.
Hop.
Tamam ben iniyorum. Şuradan tek parça inme ihtiyacım var. Bakalım query'miz bize yeni fosil, daha yirmi dokuzuncu katta biz iki saattir dolaştık. Hala bize fosil bulamadı oğlum.
Ya.
Artık ne kadar derinse burası anladığım kadarıyla. Diğerlerini bir Ee, yok atlamadı.
Gel gel atla.
Emad sudan geçmez o. Arabanın içinden geçme. Şu diğerlerini kontrol edelim. Belki bunlar bir ihtimal bulmuştur diyeceğim arkadaşlar da. O daha yirmi dokuzdaysa bu daha yirmi sekizdeymiş. Ve bu hiçbir şey bulmuyor. Oğlum burası ne kadar bereketsiz toprakları.
Harbi mi?
Ya da moddan biz şeyleri mi sildik anlamadım ki. Fosilleri daha toplamıyor mu acaba? Belki de fosilleri maden olarak görmüyor Emad.
Ne? Hayır ya, görür.
Aa, emin misin?
Evet evet, çünkü şey yaprak şeylerini kırmıştı. Yaprak fosillerini.
Kırmadı. Yok kırmadı.
Kırdı, vardı, diğerinde vardı.
Emin misin?
Evet evet, yaprak fosilleri vardı, gidip baksana bir diğerine.
Ee, emin değilim ama arkadaşlar şöyle biraz ben aşağı doğru bir
Ben mi yanlış gördüm? Yo, gayet oydu yani. Şey yaprak fosiliydi.
arkadaşlar şöyle ben bir kendim kazacağım, etrafa bakacağım. Bu arada kırık taş görmenizin sebebi bulduğu madenlerin olduğu yerin her tarafı kırık taş yapıyor bu şey mod. Bak şimdi şöyle inelim büyük ihtimal. Evet on sekizinci katlardayım. Burada var mı? Bu ne? Amberor. Bunun yeni bir... Ha, yok bunu biliyoruz. Elmas var. Daha Bulmamış Emad ama ben de göremiyorum. Sebebini anlayamadım. Dinozor fosili çıkmıyor arkadaşlar. Bitki fosili çıkıyor. Bunun sebebini gerçekten bilmiyorum. Belki de e, modu aynı map'te açmakla hata yaptık. Olabilir. Ben bunu single player'da deneyeceğim. Bu bölümde dinozor yapamıyoruz. Bunu bir araştırmam gerekiyor. Dediğim gibi modu çok iyi bilen varsa, paralı halini isteyen varsa bize yardım edecek olan kişi Discord'da destek Discord'umuzdan bize açabilir, talep açabilir. Bir de Buğra çizgi romanlarını satın almak istiyorsanız Trendyol'da açıklamada link var. Yalnızca Trendyol'da satılıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Gelecek bölümde görüşürüz diyorum. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.